Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Yakup Bey. Bugün e, Slime Rancher'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz ilk başta. Ben videoyu açmadan önce biraz şuraya yeni kord aldım. Şunları besledim. Hatta bak buraya da vermiş. Bu ikisini ayırdım. Üç tür şu anlık slime'ımız var. Bu videoyu birazcık daha uzun yapmayı düşünüyorum. Çünkü oyunu harbiden oynamak istiyorum. Videonun o yüzden bazı yerlerini hızlandıracağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Şimdi ben video dışında bak kaçmış. Video dışında tamam. Video dışında bunların yerlerini ayırdım. Bu Tabby slime, rock slime, bunların yerleri ayrı şu an. Bunların ama bazı istekleri var. Mesela istekleri dediğim. Bunu mesela bak diyeti sadece et yiyor bu. Bu sadece hmm, nasıl desem sebze yiyor. Yani ne olsun? Ne olabilir mesela? Efendime söyleyeyim. Ee, havuç olur. Ondan sonra başka sebzeler olur. Öyle. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ben şimdilik e, azıcık daha şuraya araştırmaya gitmeyi düşünüyorum. Bu ne? Bir şey gelmiş ama. Mektup, onu sonra açarız. Hop. Gidelim bakalım buralara. Şuranın diğer tarafı var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Birazcık hızlandırayım. Ah! Siz de benim gördüğümü görüyorsunuz. Bu şey türü. <gasps> İkili yapıyor. Bu bir fosforlu slime. O her şeyi yiyor. Al ye. Bu fosforlu slime sadece geceleri ortaya çıkıyor. Bu da bir şey arıyordu. Size bir de bir şey göstermek istiyorum. Bu şu an bununla melezlendi. Eğer ben buna bunu verirsem, bu plortu verirsem, evet, böyle bir şey dönüşüyor. Bu ne yapıyor biliyor musunuz mu? Bu çok sıkıcı. Anam. Anam bak orada zaten var göreceğiniz. Bak. Bu canavar gibi bir şey.
Öldüreceğim. Basacağım suyu kafana. Ölecek bu. Suya ölüyor bunlar. Ver. Hayır ama onu. Ver bana onu. Çalamazsın. Ah. Tamam. Şimdi diğer tarafa gidelim. Koş koş koş. Aha. Yeni türdeki slime'lar. Bunları toplayalım. Fosforlu slime. Bir bakayım ona, ben sana azıcık besleyeyim. Protein alacağım. Al bakalım. Sana su içeceğim. Aha. Aha. Anam. İyi çarptı oldu. Ver bak bunu. Tamam. Oh. Ne oluyor ya? Şimdi yukarı çıkalım. Bir base'e geri dönelim. Bak bak bak. Hı. Alayım bakayım. Bunu da alayım. Şimdi gidelim. Koş koş koş. Ben direkt shift'e basayım ya. Ben niye shift'e basmıyorum? Heh. Şunları atayım şuraya. Ve gelsin. Şimdi. Oh. Ben bunları aslında large yapmak istiyorum. Trick shot gelir mi? Uf, trick shot. Şimdi bu fosforlu slime'ı sadece gece oluyor. Yüksek duvarlar gerekiyor bunların böyle durmaları için. Şu ekonomiye bir bakayım. Hangisi en iyi şey veriyor? Tebiler. Tamam o zaman. Tebileri melezlememiz gerekiyor. Oradan bunları alalım.
Hmm, yemek lazım bana bir yerden. Nerede var? Hmm, oraya gitmem lazım. Ben oraya gidip hızlandırayım. Tamam. Arkadaşlar nasıl oluyor? Yemek şunlar yetişmemiş. Şurada da bir şey var. Ben böyle gitmek istiyorum. O neymiş bakalım. Şöyle. Tamam. Ee, şimdi ben yine o tarafa gideceğim biraz. Oradan bayağı yemek toplamam gerekecek. Hatta ben farm alacağım. Kendi şeylerimizi yetiştireyim. Tart geldi işine. Tar. Bu tar çok manyak bir şey. Şimdi siz bunun zararını görmediniz ama ne yapıyor biliyor musunuz mu? Geliyor. Bu masum sen böyle ıstırtıyor. Onlar da tart yapıyor. Anlayacağınız pisliğin teki bu tart. Hı-hı. Aha. Bu ne ya? Burada da var bak. Hen var. Rooster var. Bravo, yedi yedi. Git lan. Hemen de besle. Şimdi, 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 şimdi. Al bunları. Bunları yiyin bakayım siz. Ha, yesenize. Üf, neyse. Yemek toplayacaktım sözde. Orada da pek yemek olduğu sayılmaz. Neyse. Ben şuraya gideyim. Aklımda fikir var ama. Bir tane olsun. Şunların plortlarından bulmam lazım benim. Onun melezini üreteceğim çünkü. Şu hen henleri de alalım. Maalesef almak zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Aslında evet evet melezleyebiliriz. Çok sıkıntı değil o. Bekle, ben nasıl yapacağımı biliyorum. Bunlar yeni çıktı. Olmuş bunlar. Daha olmamış. Evet. Şimdi ben bunları nasıl melezleyeceğimi biliyorum. Bunları ne yaparak melezleyeceğim? İlk başta yeni bir coral alayım. Ee, bana şimdi bak bunu şunları ben bir atayım. Trickshot gelir mi? Azıcık daha mı yukarı? Azıcık daha. Evet. İyiymiş şöyle. Şimdi böyle aldık. Tamam. Bunların al bakalım, yiyin siz şunları. Al ye. Sen de bunu ye. Lordlarınızı alayım ben sizin. Fosforluyu. Ye bunu. Hızlı ye. Ama yer misin? Heh. Tamam, istediğim buydu işte. Sen dur burada. Sen onu ye. Yer misin bunu? Neredesin? Aa, niye böyle yaptım? Ben niye böyle yaptım? Nereye yok oldu bu? Allah bilir nereye yok oldu. Aa, burada varmış ya zaten. Ha, sen de bunu ye. Lan. Gider misin bekle. Al onu ye. Heh. Tamam gel şimdi daha gel. Sen etrafta dolaşacaksın, tamam mı? Nerede o benim fosforlular şimdi? Fos, sen ama buraya girersen seni döverim. Hiç şakam yok. Bu larcalar da pislik. Mesela şimdi buraya geldiler ya. Bunlar slime'ın diyetini aldığı için her şeyi yiyorlar. Gelip bunların yemeklerinden yiyorlar. Onların plörtü düşüyor şu kedilerin. Bunlar da melezleniyor. Sülale oluyor bunlar. Ama nereye gitti işte. O biraz sıkıntı. Şimdi ben şuraya nasıl yapacağım? Al bunları. Sen, sen de ye. Tamam.
Ya ben Allah'ım sinek geldi. Neyse. Trick shot. Hazırlandım. Bam. Neyse sıkıntı yok. Ne oldu lan? Acıktınız mı? Al bak neler getirdim. Hadi yine iyisiniz. Al bunu da. Ben bunu topluyorum. Lan lan ha, ne oluyor? İsyan çıkardılar. Hayırdır oğlum siz? Lan lan lan. Lan git lan. Maşallah bana şunlara bak ya, isyan çıkardılar. Durun lan adam gibi. Manyaklara bak ya. Flörtü mü görüyorlar bunlar? Evet, flörtü görüyorlarmış. Bak ne var. Böyle dur, atsam buraya flörtü bak bak bak. Aa, ağızları ıslanıyor. Oh, flört diyorlar. Hmm, bunları atalım. Şimdi ne yapmak istiyorum? High Volt aramıyorum. Internet, Solar Shield, Music Box. Ama benim çok fena işte şu an para yapmam gerekiyor. Benim aklımdaki fikri yapmam için şimdi yemek farmı yapalım bak şuraya. Nerede? Garden. Ee, şimdi benim rastgele bir fruit bulmam gerekecek. Bunlar büyümüş mü? Hah, büyümüş birkaç tanesi. Hiç mektupları pek de okumak istemiyorum. Çabuk evet. Ah. Büyüsün bakalım. Şimdi bunları biraz besleyelim. En fazla şu an hangisi? Hala tebi. Tamam. Tebileri o zaman alalım. Siz ama bunu yemiyorsunuz ki. Bunlar yiyor. Bunlar da en az yiyor. Pembe slime'lar daha mı fazla yapıyor? Bana mı öyle geliyor? Aa, şeyler daha fazla yapıyor. Alın size veggie. Alın size veggie. Alın veggie doyasıya yiyin.
Bunlar ama mutsuz oldu şimdi. Baba yine isyan çıkardılar. Sizin farmınızı yapmasam mı diye düşünüyorum artık. Ne yapıyorsunuz be? Ayıp ayıp. Saygınız olsun biraz. İsyan çıkarmayacak şekilde iki tane olan lan. Geri kalanınızı ne yapıyorum biliyor musun? Atıyorum lan, gidin. Aa, sizle mi uğraşacağım ben? Heh, gidin lan orada takılın. Öf. İsyan çıkarıyorlar bir de ya. Utanmazlar. Ne oldu? Çok mu canınız çekti? Çok mu canınız çekti Plort? Aa, tamam be, çıkıyoruz. Ne kızdın? Bunlar melezleniyor. Çok sıkıntılısınız siz ama ya. Aha bak birisi arıyor. Bunlar güzel şeyler veriyor. Bunlar cevap vereceğim. Sen dalga geçiyorsun benimle. Ben bunlar ne? Bu, ben bunları ilk, ilk defa görüyorum. Oo, pek de güzel ödül verdiğin söylenmez. Sprinkler. Nutrient soil. Scare slime. Aa olsun olsun ama bir sürü yemek büyüyecek. Gidin lan siz. Boklar. Senin arkadaşın çok mu istiyor ha aralarına girmek? Ya. Lan sen nereden girdin? Yemin billah kafayı yedireceğiniz bana, biliyor musunuz? Kafayı yiyeceğim ben birazdan. Acıktın mı? Gel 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 gel, hayır hayır gitme. Ah. Yemek. Hayvan. Allah'ım. Tutun lan. Tutun bak. Aa, hepsi zombi gibi gidiyor bak. <laughs> Gerizekalılar gidin lan. Tutun onu. Baba baba baba. Baba aç köpekler. Üf, manyak slime'lar. Hayvanlara bak hayvanlara. Koştura koştura gidiyorlar. Koştura koştura. Ne oldu? Bu niye mutsuz? Dur bir bana bak bana. Sen niye mutsuzsun? Al ye. Al ye, mutlu olursun belki. Ha, bu yüzden <laughs> mutsuzsun. E normal kanka. Ben de böyle olsun, böyle arkadaşlarım olsa ben de mutsuz olurum. Şunlara bak. Adamın yemeğini salmıyorlar. Mutlular bir de onlar ya. Aç hayvanlar. Vahşi. Neyse artık. Bu video arkadaşlar bu kadar olsun. Videoyu uzatabildiğim kadar uzattım. Ben Yakup, ben kaçtım. Bye.